İlyas amcamın ziraat kuşlarına geldim burada.
Bak. Bak böyle çek. Neydi? En, Enes.
Ha, evet, şey.
Yani.
Ya posta mı?
Bir tane galiba kaçak geldi.
Kaçak. Şansına gelirse sana yakalattıracağım.
Aynen.
Şıp şıplayacağız birlikte. <laughs>
<laughs> İnşallah kaçak gelir oğlum.
<laughs> Bu da gülüyor.
Hadi bakalım.
Babam da burada. Şöyle bacaları.
Kümes ziyaretine geldik değil mi oğlum?
Kümes ziyaretine geldik.
İlyas amcana.
İlyas amcamın ziyaretine geldik.
<laughs> Biraz kuşları çek.
Kuşları çek biraz.
Git kümesi çek.
Çek. Arkadaşların görsün kuşları.
Ha. Git kümese doğru çek hepsini.
Şuradan görünüyor ki.
Yürü.
Gel gel gel. Enga, o engabede kaçan olmadı ki.
Ha. Moruk ama çok kaldı ama.
Şöyle yapmış. Kendisi yapmış arkadaşlar. Şöyle.
Tamam, takipçilerine selamlar de kapat artık.
Şöyle oturup. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum.
Şey görüyor musun? Şıp şıp şıp.
Aslanım iki tanesi üç tanesi sıktı.
Onları ediyorum.
İnmedi. Benim oraya geldi.